Beni takdim ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün teşriflerinden dolayı Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve aynı zamanda Fatih Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Yücel Yılmaz ile Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'e en içten şükranlarımı sunmak istiyorum. Öncelikle 6 Şubat'ta Türkiye'nin güneydoğusunda meydana gelen depremlerde hayatını kaybedenlerin yakınlarına bir kez daha başsağlığı, depremden etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum. 50 binden fazla kişinin yaşamını yitirdiği bu depremler sebebiyle çok sayıda kişi daha evleri dışında hayatlarını sürdürmek zorunda kalmaktadır. Kahramanmaraş ve Hatay ziyaretlerim esnasında depremlerin yarattığı korkunç hasarı kendi gözleriyle görmüş oldum. Japon hükümeti deprem sonrası yeniden yapılmayı hızlandırmak maksadıyla JICA aracılığıyla gerçekleştirecek teknik işbirliği projesiyle yeniden yapılandırma planlamaları destekleyecektir. Bu planlamaların hayata geçirilmesinde model kent olarak ise 6 Şubat depremlerin meydana geldiği Kahramanmaraş'ın seçilmiş olduğunu buradan ilan etmek isterim. Bu proje geçtiğimiz yıl Ocak ayında Türkiye Cumhuriyeti ile Japonya hükümeti arasında yürürlüğüne giren teknik işbirliği anlaşmasına dayanan ilk proje ve geçtiğimiz yıl Kasım ayında mutabakata varılmıştır. Şubat ayında meydana gelen depremlerden sonra ise yeniden yapılandırma destek faaliyetleri de projeye eklenmiştir.
Buna ilaveten kamu binaların depreme dayanıklı hale getirilmesini sağlayacak teknik destekler ile enkaz kaldırmayı da kapsayacak şekilde afet atıkları hususunda kapasite yönetimi teknikleri gibi Japonya'nın bilgi birikiminin kullandığını destekleyen sağlanması da planlanmaktadır. Geçtiğimiz hafta Birleşmiş Milletler'in UNDP ile işbirliği projesini, bugün ise JICA aracılığında gerçekleştirilecek işbirliği projesiyle yeniden yapılandırma yönelik desteklerimizi açıklamış bulunuyoruz. Japonya'nın bilgi birikiminin kullanılarak yardımların herhangi bir kesintiye uğramadan süresini ve sürmesini ve aynı şekilde deprem ülkesi olan Türkiye ile Japonya arasındaki gönül bağının karşılıklı yardımlarla daha da derinleşmesini temenni ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok değerli belediye başkanlarım, TBB temsilcilerimiz, değerli basın mensupları.
Sağ olun.
Evet, bugün konuk olduğumuz Büyükelçiliğimizde çok güzel bir işin başlangıcını yapıyoruz. Bir sene önce başlamış olan bir süreç aslında yıllar öncesinde başlayan dostluğun göstergesi. 6 Şubat'ta ortaya çıkan, Türkiye'yi derinden sarsan ve birçok can kaybına neden olan deprem, Türkiye'nin deprem ülkesi olduğu gerçeğini çok net bir şekilde tekrar ortaya koydu. O süreçten bugüne kadar destek olan Japon hükümetimize cani gönülden teşekkür ediyoruz. Teknik bir raporlama başlangıcı olan şeyin sonuç alacak ve uygulama esaslarına göre de tekrar projelendirildiğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Altyapı desteğinden dolayı. Biz Türkiye Belediyeler Birliği olarak Japonya ile ilişkilerimizi çok uzun vadeli ve sürdürülebilir planlamışız. Fakat 6 Şubat'taki depremden sonra biz de ayrı ayrı iki heyet olarak en sonuncusuna ben de katıldım. Tokyo ve Kobe ziyaretleri yaptık. 1996 yılındaki Japonya'yı derinden sarsan ve gerçekten Japonya'da deprem ülkesi olma gerçeğine karşı dünyayı bilinçlendirmek ve depreme hazırlıklı şehirler oluşturmak için göstermiş olduğunuz, ülkenizin göstermiş olduğu çabayı yerinde gördük. Orada hazırlanan simülasyon etkinlikleri, depremden sonra deprem anında yapılması gereken ve yapılacak işleri dünyaya anlatma gayretinizi yerinde bir güzel gördük. Ve Maraş'ta olan depremden sonra da bu işbirliği, teknik işbirliğinin ülkemize, dünya şehirlerine ve Türkiye'ye çok katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu anlaşmanın hayırlara vesile olmasını ve işbirliklerimizin sürdürülebilir olmasını temenni ediyorum. Basın mensuplarımıza ve Sayın Büyükelçimize teşekkür ediyorum.
Kişi, Türkiye Belediyeler Birliği'mizin çok değerli başkanı, yine Türkiye Belediyeler Birliği'mizin çok değerli genel sekreteri, değerli basın mensupları, ben de şehrim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii büyük bir deprem yaşadık. Bu depremin merkez üssü iki depreminde Kahramanmaraş bildiğimiz gibi. Bugünlere geldik. Yapı stoğumuzun 1/4'ü zarar gördü. Altyapımız zarar gördü. Ama dünyanın en büyük depremlerinde dünyanın en büyük çalışmasını da görüyoruz. Depremin ilk saatinden bugüne kadar devletimizin, milletimizin üst düzeyde bir gayretini, dostlarımızın desteğini görüyoruz. Bunun için de teşekkür ediyorum. 6 Şubat depremi sonrasında Japon halkı ve hükümetinin sunmuş olduğu destek ve yardımlar için müteşekkir olduğumu belirtmek istiyorum. Kahramanmaraş güçlü bir şekilde yeniden yapılanması amacıyla Japon hükümetinin sunmuş olduğu katkıların uluslararası işbirliği ve dayanışmanın en güzel örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de belediyelerimizin en üst çatısı olan Türkiye Belediyeler Birliği ve Japonya Ulusal Kalkınma Ajansı işbirliğinde yürütülen yerelde afet riski azaltma ve atık yönetimi kapasitesinin artırması projesi kapsamında Kahramanmaraş şehrimizin pilot il seçilmesi bizi ayrıca mutlu etmiştir.
Afetlere karşı dirençli bir Kahramanmaraş inşa edilirken, Japon dostlarımızın tecrübelerinden ve risklerle başa çıkma konusunda da uzmanlıklarından faydalanmak bize büyük bir güç ve ilham vermektedir. Bildiğiniz gibi 2024 yılı Türkiye ile Japonya arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının 100. yılı olduğunda buradan belirtmek istiyorum. Bir asrı bulan bu anlamlı dostane ilişkilere yakışır şekilde deprem sonrası yardımımıza ilk koşanlardan olan Japon halkı ve hükümetine bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni işbirliklerimizin ve ortak projelerimizin daha da güçlenerek devam edeceği hususundaki inancımı paylaşmak istiyorum. Bugün de bu işbirliğinin güzel bir örneğini burada gerçekleştiriyoruz. Tekrar katkıları, destekleri için herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Hayrettin Güngör, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Ekselansları Katsumata Takahiko, Japonya Büyükelçisi, Sayın konuklar, merhaba. Bugün JICA'nın afet risk azaltma ve atık yönetimi konusunda yerel belediyelerin kapasite geliştirme projesi üzerine yaptığımız bu duyuruya tanıklık etmekten onur duyuyorum. Son zamanlarda meydana gelen yıkıcı depremler ötürü proje kapsamını depremden etkilenen bölgelerin iyileştirme ve kentsel yeniden yapılandırma planlamasını dahil etmek üzere genişletmeye karar verdik. Büyükelçi Sayın Katsumata tarafından yapılan duyuru doğrultusunda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne kenti iyileştirme ve yeniden yapılanmasını konusunda destek sağlayacağız. Temmuz ayında Sayın Yücel Yılmaz dahil olmak üzere TBB üyeleri Japonya'yı ziyaret ederek Büyük Hanshin Awaji depreminin ardından yapılan iyileştirme ve yeniden yapılandırma deneyimini öğrenme fırsatı buldular. Bu ziyaret sonrasında heyet üyeleri Japonya'dan edindikleri dersleri gelecekteki planlarına yansıtmak istediklerini vurguladılar. JICA bu proje aracılığıyla bu inisiyatifleri desteklemek istiyor.
Son olarak projede yer alan herkese içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ortak çabalarımızın belediyelerin iyileşmesi üzerinde önemli ve olumlu bir etki yaratacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah yakında sizi ziyaret ederiz değil mi?
İmza var mı?
Mutlu oluruz.
Bir şey imzalıyor muyuz?
Biraz geri çıkalım.
Evet, TBB teşekkür ederiz. Sağ olun.
Fotoğraf alalım diyorum. Şöyle.
Ya arkadaşlar bir bakar mısınız?
Gel abi geri. Sağ olun.